Osmanlı torunuyum diyen oğlanlara bak. Tarihe bak. Türkiye'de neden hiç kimse Hun torunuyuz, Göktürk torunuyuz, Uygur torunuyuz, Avar, Hazar torunuyuz demiyor da sadece Osmanlı torunuyuz diyor. Yani mesele Türklük ise ilk Türk devleti Hunlar.
Yok eğer mesele hükümdarlık ise Uygurlar hükümdarlığın kralını yaptı.
Herkes neden sadece Fatih'in, Selim'in torunu oluyor? Neden hiç kimse Teoman Han'ın torunuyum demiyor? Osmanlı'dan başka devlet mi bilmiyorlar yoksa? Bu Osmanlı torunuyum diyenler arasında kavimler göçü sonrası Avrupa'da kurulan ilk Türk devletini bilen var mı? Balamir Kağan'ı tanıyan var mı aranı? Zdaye Türkçü geçinen Osmanlıcılar. Yani mesele tarihe sahip çıkmaksa Göktürk devletinden büyük devlet var mı? Neden sadece Osmanlı? Saltanatla yönetildiği için mi? Avarları, Hazarları tanıyan var mı aranızda? Hazar Türk devleti bugünkü Rusya'dan daha büyüktü. Belki adını bile duymadınız. Niye ille de Osmanlı? Harfleri Arapçayı anımsatıyor diye mi? Sizin Türklükle, tarihle ilginiz yok. Sizin yobazlıkla ilginiz var. Geri kalmışlıkla, sizi yönetenleri şatafatlı hayatlarıyla, yalakalıkla ilginiz var. Mesela tarihe sahip çıkmaksa, Osmanlı'dan daha büyük devletler de var tarihimizde. Oğuzlar, Türişler, Karluklar hiç duydunuz mu hiç? Neden hiç Karahanlı, Kıpçak, Gazne, Selçuklu torunuyuz diyen yok? Memlük Türk devletini duyan var mı aranızda? Siz sadece takke, cübbe, sakal seviyorsunuz. Bu yüzden Osmanlı torunuyuz diyorsunuz. Tarihte övünülecek çok daha büyük devletler varken neden sadece Osmanlı? Siz Türk milletinin tarihini okumaktan korkuyorsunuz. Bu yüzden sadece Osmanlı'yı biliyorsunuz. Hunlardan haberiniz yok, Göktürklerden haberiniz yok. Nereden haberiniz olsun ki? Niye haberiniz olsun? Cesareti Mete Han'dan, intikamı Atilla'dan, destanı Bilge Kağan'dan, gücü Alper Tunga'dan, umudu Kürşat'tan, inancı Alparslan'dan, kararlılığı Fatih'ten, mücadeleyi Atatürk'ten öğrenen yiğitlere selam olsun.